Merhaba değerli dostlar. Bilinçaltımız neden bu kadar değerli? Neden bütün paylaşımlarımızda bilinçaltımıza, bilinç dışımıza vurgular yapıyoruz? Neden bütün odak noktamız bilinçaltımız? Çünkü insan hayatı bilinciyle yaşar. Bütün farkındalıklarını, bütün kararlarını, attığı bütün adımları düşünürken bilinciyle yapar. Lakin bilinçaltımız denen o limbik sistemin bu yaşımıza kadar, bu zamana kadar öğrendiği bazı doğrular ve yanlışlar vardır. Ve inandığı inançlar vardır. Ve her zaman bizi korumaya odaklıdır. Hep bizi korumak için bilincimizle fark ettiğimiz şeyler eğer onun yargılarından, o doğru ve yanlış listesinden geçmiyorsa o süzgece takılır ve biz de hayatımızı hep bir kısır döngünün içerisinde, hep olduğumuz yerde sayarken buluruz. Bir türlü planlarımıza doğru adım atamayız. İlişkilerimizde hep aynı şeyleri devamlı yaşar dururuz. Hayallerimize bir türlü ulaşamayız. Ve bunlar neden benim başıma geliyor diye hep sorar dururuz. İşte burada kulak vermemiz gereken yer bilincimizden çok bilinçaltımız. Onun oluşturduğu o duvarları, o blokajları temizlemek, onlardan arınmak, onları doğru bir hale getirdikten sonra orada oluşturduğumuz o güzel sistemi de bilincimize taşımamız gerekiyor.